Duygu mirası olarak bize neler kaldı? Hamilelik döneminde anneden bebeğe duygu mirası geçer mi? Birbirimizle enerji alışverişimiz nasıl? Bilinçaltının hayatımıza etkilerini kadim bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak az sonra.
Hoş gördüm.
Nasılsınız?
Heh. Ee, iyi kelimesinden kaçınsam da sizi görünce böyle güzel, coşkun bir enerji aldım.
Ya çok teşekkür ederim.
Elhamdülillah.
Bunu duymak, sizden bunu duymak benim için çok büyük bir keyif.
Gerçek, gerçek. Demek ki güzel bir kalbe sahipsiniz.
Çok teşekkür ederim. Böyle şımarıyorum sevgili izleyicilerimiz, kızmıyorsunuz değil mi bana? Çünkü bazı mesajlarınızı da görüyorum, okumuyorum onları. Arada hakkımı buradan yana kullanmak istiyorum. Ee, sevgili Nurten Hanım, o kadar e, karpuz var ki elinizde, kolunuzda, koltuğunuzun altında. Yani bu duygu, e, ben bile anlatamıyorum bunu aslında. Yani bunun siz nasıl kelimelere döküp cümle haline getiriyorsunuz ve bunu bize yani hem mirasımızı hem bu kadar bilgiyi anlatabiliyorsunuz.
Ee, rahmetli Doğan Cüceloğlu.
Hı hı.
Ee, bugün gelmeden önce WhatsApp'ta onun durumunu paylaştım. Diyor ki beni bir kişi birey olarak karşısına alıp da ne çocukluğumda ne büyüklüğümde beni saymamış, görmemiş, varlığımı fark etmemiş. Birinin çocuğu, birinin kuzeni, birinin akrabası, birinin öğrencisi olmuşum. Ama hiçbir zaman ben görülmemişim diyor Doğan Hocam. Benim duygularım görülmemiş, hiçbir zaman bana da denmemiş ki bugün ne hissediyorsun? Ne hissettin? E, o kadar, o kadar büyük bir e, olay ki biz çocuklarımıza kalk, ye, iç, kendi çocuklarıma da bu, bu şekilde büyüttüm.
Ne kadar önemli bir soru değil mi?
E, çünkü gördüğümüzü mirası alıp devam et diyoruz. Sonra e, tabii bu evrelerde ben çocuklarla bu evrelerin içine girdim. Oğluma şu soruyu soruyordum. Bugün ne farkındalığın oldu? Böyle bakıyordu. Benim oğlum e, şu an asistanım burada, selam olsun. E, sağ yanım. E, oğlumda disleksi tanısı konmuştu. Bu tanıyı ben ısrarla kondurmuştum. Oğlum e, duygu dilinde farklı bir yapıda gelmişti. Sarıya sarı demek istemiyordu. Kendi rengi diyordu. Mora da diyordu ki bu, bu bunun da kendi rengi. Ben de diyordum ki bu çocuk arızalı. Yani morsa mordur, beyazsa beyazdır. Ee, sonra öğrendim ki bu işin içinde duyguları anlatırken size göre mor acı, bana göre mor bereket olabiliyor. Size göre limon çok keyifli, bana göre hastalık olabiliyor. Sizin yediğiniz elma size şifa verirken bir diğerine elma alerji yapıyor.
Neden oluyor bunlar? Tümü duygular. Duygu yüklenmiş canlılarız. Biz zannediyoruz ki bir tek bizde duygu var. Kuşun duygusu yok mu?
Olmaz olur mu? Bütün değil mi canlıların?
Kedinin, köpeğin duygusu yok mu?
Hatta çiçeklerin bile bence var duyguları.
Çiçeğin duygusu yok mu? Biraz daha fazla sevdiğin çiçek daha fazla coşmuyor mu evinde?
Kesinlikle.
O zaman duyguları anlatmaya başlayalım. Ee, çok zor bir dönemden geçiyoruz.
Çok.
iki bin yirmi üç. E, bu, bu, bu seneye kadar yaşlanmadım. Yaşım elliye bir iki kaldı. Ee, kendimi böyle yirmi beşlerde, yirmi altılarda filan hissettim. Gerçekten de bedenim onu alıp kabul etti. Lakin bu yıl göz altlarım e, kırıştı, morardı. Gözlerim zor görüyor. Yakın gözlüğüne geçtim. E, sürekli sağ ayağımda, ayak tabanımda rahatsızlıklarım belirdi. Demirimi yükseltemiyorum. E, bu işlerin içindeyim bir de. Yani size önderlik yapabiliyorum, rehberlik yapabiliyorum ama kendi, kendi acıma, kendi acıma hadi kalk Nurten diyebilmemin yılı bu yıl.
Evet. Hani terzi kendi söküğünü dikemez midir bu?
altı Şubat'ta hep beraber çöktük. Çöktük yani, kalkamadık.
Tabii ki.
Ben herhalde on beş güne yakın o ilk duyduğumda oturduğum yerde, salonda, o yerde koltuğa bile oturamadım, yatamadım. Orada. E, demir eksikliği ailede e, bir şeyler kırılmaya başladığında demir eksilmeye başlar.
Aa.
Ailede. E, saçlar aileyi gösterir, göğüsler aileyi, yuva, hep bunlar yuva çatışmasıdır. E, bir anda benim canım Türkiye'm, vatanım, toprağım, toprağım, oradaki çocuk evsiz kaldı.
Bir anda çöktük.
Onlar ıslandı, ben üşüdüm. Değil mi? Sen de üşüdün.
Tabii ki, tabii ki.
Yiyemedin, içemedin.
Tabii ki.
Yani gitsen gene kafi olmadı, kalsan gene olmadı.
Neler yaşadık.
Burayı daha toparlamaya çalışırken şu an çocuk cenazelerinin, şehitlerinin haddi hesabı yok, cennet kuşlarının. E, kedi görüyoruz, irkiliyoruz, şaşa kalmış iki yavru kedi o bomba seslerinden birbirine sarılıyor, gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Lakin enerjimizi de çok e, haddi aşan biri enerjimizi çaldığını bu hafta içi fark ettim. Çünkü ben kendi içimde çok büyük yıkımlar yaşıyorum. Yani gidemiyorum, sindiremiyorum, e, gücümü gösteremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Ne yapacağımızı şaşırdığımız bir dönem.
Ve bu benim sürekli bedenimde, bilincimde e, bu dönemde kilo aldım. Bu bugüne kadar kilo almayan ben kilo aldım. Yemiyorum bir de, çok az yiyorum. Kilo aldım. Neden? E, güçlü olmalıyım ki ben Gazze'ye yardım edebileyim. Güçlü olmalıyım ki ben o tarafa bir kendi kuvvetimi gösterebileyim. Bunu da diyor ki bilinçaltı, hani gücünü gösteremiyorsun.
O vakit beden güçlenmeye başlıyor. Ve ben öfkelendikçe o, o takıma, o takım benim enerjimi almaya başlıyor. Benim saf enerjim orayı o kadar güzel besliyor ki, merhametli, şefkatli tarafım o kadar güzel besliyor ki adam daha fazla istiyor bu sefer.
Tabii.
Çünkü besleniyor. Buna bu enerji ağını kessek, bunu bir elektrik prizi gibi düşün. Bu beslenecek yer bulamaz. Ee, ah ediyoruz, beddua ediyoruz. Dinimizde şu vardır. Bir yanlış gördün, zulüm gördün, elinle. Yapamıyorsun, dilinle, kalbinle buğz edeceksin. Ben kendim de ilk başta lanet de ettim, e, beddua da ettim, ettim.
Beddua da etti.
Lakin e, sistem öyle bir dünya ki ne söylersem seni bir daha olarak alayım sevgili Özlemciğim. Sana ne seslensem ister istemez bana dönüyor.
Size yansıyor geri.
O vakit e, şöyle söyleyelim mi? Bugüne kadar evet bunu yapmıştık, bir duralım. Bugün durma günümüz olsun. E, ne görüyorsak o adam da bizdendir. Benim bir tarafımı yansıtıyor. E ben zaten yüz yıl önce bunu yaşamadım mı?
Tabii ki yaşadık.
Ata mirasında zaten benim bu yok mu? O yüzden biz bu Türkiye coğrafyası o yüzden bu kadar fazla mazluma şefkat göstermiyor mu? Çünkü biz bunu yaşadık. Yaşadığın duyguyu biliyorsun sevgili Özlemciğim. Bu duyguyu yaşadığımız için biz ne kadar kızsak da, bağırsak da, çağırsak da hepimizin içinde pamuk gibi bir kalp var. En sinirli adama bile böyle bir mazlum göstersen o adam saniyede saniyede şefkat eli çıkar ortaya.
Tabii. Kalbine dokunduğumuz zaman değil mi? Yumuşacık oluyor. Doğru.
Saniyede yani. E o zaman biz bu enerjiyi oradan bir durduralım. Başta durdurmak. Bugüne kadar bu adama kızdık, öfkelendik, şöyle olsun böyle olsun. Adamlar o kadar e, e, şey ki böyle yani senin benim aklım basmayacağı şekilde İsrail oğulları var biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de. İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geliyor ve adamlar ne dedi? İsrail dedi. Ben İsrail'e bile beddua ederken aslında İsrail oğullarına da bir nevi dil uzatmış oluyorum.
Beddua etmiş oldum.
O vakit alemlerin Rabbi El-Basir. Görüyor, duyuyor, kaydediyor, hakim, şahit, hepsi o değil mi? Biz bu işi Rabbimize bıraksak, Allah'ım biz artık kısas istiyoruz. Be- benim canımın yandığını Mevla biliyor değil mi? Ne kadar hücrem yandı. Rabbim bana bu işin kısasını göster.
Sevgili izleyicilerimiz, Nurten Hanım o kadar güzel anlatıyor ki ne soru sormak istiyorum, uzun uzun anlatsın.
Zaten bugün böyle yapalım, böyle yapalım.
Uzun uzun anlatsın istiyorum. Hani süremiz de çok kısıtlı olduğu için hani e, sormak istediğim şeyleri de sormak istiyorum size.
Artık bir dahaki sefere diyeceğiz, burayı toparlayacağım.
O zaman tamam. Buyurun o zaman siz anlatın.
Şimdi biz burada artık bu beyefendiden ve bunun grubundan bunu fark edelim bugün ve bu enerjimizi bir geri alalım, keselim.
Yani negatif verdiğimiz herkese bugün dur diyelim diyoruz değil mi aslında?
Evet, bir de on yedi saniye kuralına geçeceğiz burada.
Hı hı.
Ee, on yedi saniye boyunca sizle etkileşime. Diyelim ki şimdi sizin e, saçlarınız böyle diken diken olmuş olsun, iptal. Tamam mı? Ben böyle bakıyorum. Ay diyorum, nasıl bunun saçları böyle diken diken oldu ki, ne yaptık ki diye düşünmeye başlıyorum ya. Bana veri aktarılıyor. Saçlarını öyle nasıl yaptığına dair. Ben bilinç dışı alandan saçlarımı öyle yapıveriyorum. Neden? on yedi saniye kuramında sizle etkileşime girdim. Kadının kalçası büyük, bakıyor böyle, ay kalçası büyük. Bir bakıyor torunun kalçası kocaman oluyor.
Bu on yedi saniye mi bakmak gerekiyor?
Kuralı. Bakmayacağız işte.
Düşüneceğiz.
on yedi saniye baktın ya. Mesela ah yazık, ay işte kolu yok diye bakıyorsun on yedi saniye. Girdin alana. Ee, cezaevine almış götürülüyor.
O bir şekilde sirayet ediyor değil mi bize?
on yedi saniye haberde izliyorsun. İşte biraz önceki beyefendi değil mi? Çok güzel şeyler anlattı. O işte ay nasıl olmuş? Gündüz kuşakları sabahtan akşama kadar ne anlatıyor? on yedi saniye kuralının var, siz düşünün. Kim kimi öldürmüş, kim kimi ne yapmış, kim kimle nasıl aldatmış, on yedi saniye kuralını efendim katmerli.
Eyvah sevgili izleyicilerimiz, eyvah.
Sonra bakıyor onun benzerini hayatına çekmiş ve yaşıyor, ne yapacağını bilmiyor. Biz bu gruptan enerjimizi geri alalım bugün. Verdiğimiz her kimse, başta İsrail. Bu enerjimizi Allah'ım biz bugün fark ettik, bu enerji bize lazım, gerek. Biz bu enerjiyi böyle temizlensin, arındırılsın, şifalansın, bu enerjimiz geri verilsin. Onun bize aktarılmış olan negatif enerjileri aktarılıyor ona, ben sürekli böyle buz ediyorum, kızıyorum filan. O enerjilerim ona geri gönderilsin çünkü tetikleyici oydu. Ben kendi alanımda kalayım ve bu işte kısas isteyelim. Bir de Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu yıl için zaten iki bin yirmi üç yılı için beyanatı var. Diyor ki bu yıl çok kanlar akacak. Karnında gebeler, bebekler, hatta hayvanların bile karnında bebeleriyle ölecek. E altı Şubat'ta yaşadık, hala yaşıyoruz. Ve bu yılın kefareti de diyor ki siyah hayvan kesmek. Mazlum coğrafyada kan aldı götürüyor Müslüman kanı. O vakit uyanalım, güvenebileceğimiz derneklere AFAD başta bu, bu, bu işte AFAD başta. AFAD'a kurban için e, para gönderelim. Diyelim ki ya Rabbi yüz lira mı, elli lira mı, bin lira mı, on bin lira mı? Ya yaz AFAD'a Gazze kurban.
İlla ki zaten yardım gidiyor AFAD tarafından. Biz bu şekilde bu kanın durması için ne yapalım? Bir gayrete girelim, duaya girelim, iyi niyete girelim ve sürekli bu adama da diyelim ki seni seviyoruz, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Çünkü beni çok fazla etkiliyorsun. Ey güzel, yani güzel insan diyemeyeceğim, inşallah güzel olsun Allah, yani insan diyelim, yani hani diyelim.
İnsan diyelim. Da mı diyelim.
Ee, ama bir an önce kime nasıl bir enerji verdiğimizi fark edelim. Biz atasal miraslarla yaşıyoruz.
Çok haklısınız.
Bizim yaşadığımız duygular kendi duygularımız değil. Henüz daha bir kişi de kendi duygularıyla yol almış bir yol arkadaşı, bir danışman e, denk gelmedi. Yani bakıyorsun iki önce, üç önce, dört önce, bir önceki atası ne yaşamış? Onun birebir kopyasını yaşıyor ve tabii ki düzeltemiyor. Çünkü büyük düzeltemediyse küçük zaten düzeltemiyor. Burada ne yapacağız? Kendi kaderimizi fark ederek kendi kader çizgimize geçeceğiz.
Sizinle sohbet etmek tabii ki çok istiyorum ama sürem çok kısıtlı sevgili Nurten Hanım. Sevgili izleyicilerimiz, Nurten Hanım'dan da söz aldım. Daha geniş vakitte gelecek ve anlatacak. Arada telefonuma bakıyorum, sorularınız var. Onları da kendisine ileteceğim ama çok kısa sürelerimiz olduğu için e, hani sizi e, o yüzden tatlılıkla bölmek istedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Daha uzun masamda sizi ağırlamak istiyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Varlığınıza şükran.
Bir mukabil sevgili Nurten Hanım.